Merhaba arkadaşlar. Kara kış geri geldi. Çiftliğe geldim, her taraf kar. Yani Lada'yla zor çıktık diyebilirim. Oğlum. Oğlum niye kulübenize girmiyorsunuz? Adamlara yemek vereyim. Tavuklarla ilgileneyim. Gidip sonra tekrar geleceğim. Sen niye geldin gene siyah köpek? Tamam, sakin ol oğlum. Şu dışarıda olanları da içeri atayım. Kapıyı kapatayım. Yani köpek istese zarar verebilirdi. Sonuçta buralara çıkmışlar. O bir anlık ergenlik diyelim, gelişme çağı diyelim. Böyle bir gaflete düştü ya. Sorun olacağını zannetmiyorum ya. Üstesinden gelinir. Oğlum. Çiftliğe geldim. Çok güzel kar yağıyor. Köpeklerime güzel yemek getirdim. Böyle köfteli etli. Yok yok. Zaten. Evet. Herhangi bir şey olmamış. Vukuat yok. Komşuya demiştim barut köpek. Eğer tavuklara sarkarsa haber ver diye. Herhangi bir sıkıntı yok. Tavuklar da zaten kar yağdığı için dışarı çıkmamış. Sakin ol oğlum. Güzel köfteli möfteli yesinler bakalım. Her zaman mama iyi olmuyor. Zaten yememişler. Artık mama yemiyorlar pek. Ben de yağ yapacağım bunlara. Böyle güzel yemek artıkları olursa onları getireceğim. Ama mamalar da sürekli olacak. Çok güzel kar yağıyor. Kış bitti diyoruz, bitmiyor. Kışı bitiremedik bu sene. Oğlum gel. Hadi gir ya. Size mükemmel bir yemek getirdim.
Kar manzaralarını seviyorum. Barut, yedin mi oğlum? Yedin mi oğlum? Barut, yemek yemiyorsun bu aralar. Bak zayıfladın. Ne mama yiyor ne başka bir şey. Zeytin, hayır oğlum. Hayır Zeytin. Orası senin değil. Orada Barut. Sen kendi kulübene git. Zeytin. Hayır oğlum. Hayır Zeytin. Hayır. Sana ait değil orası. Bu karda tavukların dışarı çıkmasına bir anlamı yok. Şu otomatiği kapatalım. Soğukta dışarı çıkıp üşümesinler. Ot yok, yeşillik yok. Herhangi bir şey yok. Oğlum Barut. Horoz. Dışarıda mı kaldın sen? Hadi gir içeri. İçeri. Tamam erkeksin, adamsın. Ama içeri hadi. Gir içeri. Tamam, çıkmayın. Hemen kapatmalıyım. Oğlum sen ne istiyorsun ya? Senin sahibin yok mu? Sana bakmıyorlar mı? Tamam. Çok güzel. Barut Bey'in ikinci kulübesi. Artık istedikleri yerde yatsınlar. Ama adam dışarıda durmayı tercih ediyor. Barut. Tavuklara bakalım, herhangi bir aksilik var mı?
Günaydın kızlar. Dışarıdaki beyazlıktan haberiniz yok tabii sizin. Bakalım bakalım bir sorun var mı? Keyfiniz yerinde değil mi? Aferin aferin. Hayat size güzel. Gayet de sıcak burası. Diğer tarafa bakalım. Çık kız. Çıkın kızlar. Burada sorun var mı? Yok. O zaman görüşmek üzere. Sakin olun. Bu yeni gelenlerimiz de bayağı bir büyüdüler. İnşallah bir aksilik olmazsa bir ay içinde bunlardan kılavuz almaya başlarız. Sigortası kapatalım. Kapatalım. Tamam, burada her şey yolunda. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok güzel kar yağıyor. Çok şahane. Kızlarımın şatosu da çok güzel görünüyor ya. Özellikle beyazlar içinde. Şuraya bakın, bayağı bir kar yağmış. Çatıdan kaymış. 30 santim rahat var. Köpeklerime yal yapacağım, o yüzden bu kazanı alıyorum. Çok iyi. Evet, hayvanların bakımını yaptık. Köpeklerimizin yemeğini verdik, mamasını verdik. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Güzel bir köy kahvaltısı yapacağız inşallah. Oğlum. Barut yemek yesene. Normalde yutardı. Döktüm. Gerçi karnı da aç değil ama. Aç olsa yer. Hayır, hayır, çıkmıyorsunuz. Hayır. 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 İçeride. Burada kal. Hayır. Çek kafanı.
Görüşürüz çocuklar.
Aman Asel, aman.
Kar yağmaya devam ediyor. Kış geri geldi gerçekten ya. Güzel bir kar manzarası var yine. Sabah hiç araba çıkmamıştı. Ben çıktım buradan. Kahvaltı yaptık. Köpeklerime yal yaptım. Şimdi çiftliğe iniyorum tekrardan. Evet gençler, nasıl? Hava durumundan memnun musunuz? Güzel değil mi? Zeytin. Sen siyah kangal mısın oğlum? Öyle diyorlarmış senin için. Siyah kangalım benim. Kangal kırması dediler ama bilmiyorum artık nedir. Anadolu çoban köpeği midir, kırma mıdır? Gerçi hepsi Anadolu çoban köpeği oluyor da. Hayır oğlum, üstüme çıkma. Üzerime çıkmadan da diyalog kurabiliriz. Zeytin. He? Ye oğlum onu, bu onu. Bu onu Bart.
Deli barut. Hayır. Ne oluyor orada? Barut, sakin ol. Zeytinin bu hayattaki imtihanı barut. Sabrının had safhalarını çıkarıyor. Güzel kar yağmış. Hala da yağmaya devam ediyor. Bu şekilde yağarsa yarın 50 santim garanti olur. Şu an bir 30 santim kadar var. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Bir rahat vermiyor ki hayvana ya. Barut, sakin ol, boğma. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.